Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Evet arkadaşlar, oda vlogu gelecek diye bir söylentiler vardı uzun zaman önce. Biz de dedik ki artık yeter, oda vlogumuzu bir çekelim dedik. Ve sizlerle beraber oda vlogunu şimdi göstereceğiz. Neler var neler yok bir göreceğiz. Arkadaşlar şu anda oda vlogumuzu çekiyoruz. Oda vlogumuzda canlı yayında da hani kişileri şöyle gösterelim. Canlı yayında da evet bazı kişilerimiz şu anda yorumlar yazıyor. Ee, evet canlı yayında da şöyle çekelim. Alperen şu an arkadaşlar şu ekipmanlarımızı şöyle tanıtacak olursak eğer. HyperX mikrofonumuzu zaten biliyorsunuz, önceden almıştık. Çok e, güzel bir mikrofon. HyperX mikrofonumuz var. Şurada görüldüğü gibi güzel bir klavyemiz var arkadaşlar. X yedi klavyemiz. Ve görüldüğü gibi şurada da bir mouse'umuz var. X yedi mouse'umuz. Ve görüldüğü gibi iki yüz kırk hertzlik bir bilgisayarımız var. Özelliklerini açıklama kısmına atacağız arkadaşlar. Şurada Logitech kameramız var. bin seksen p çeken. Şurada arkadaşlar Hyundai markalı bir e, yan monitörümüz var. Evet arkadaşlar, burada da bir kasamız var. Mükemmel bir kasa. Orijinal bir kasa. Görüldüğü gibi özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Ee, şöyle parlıyor böyle. İçinde elektronik şeyler var arkadaşlar şöyle. Burada özelliklerinde e, i Ryzen dokuz sistemli arkadaşlar. iki bin yetmiş ekran kartıyla özelliklerini görüyoruz sizlerle beraber. Evet. Evet arkadaşlar, sistem gereksinimlerimizi de şöyle gösteriyoruz. Kutularda arkadaşlar aldığımız şeyler, ekipmanlar. Bilgisayar şöyle Alperen oynuyor arkadaşlar. Gösterdiğimiz gibi oda vlogunu sizlere anlatacağız. Neler var neler yok. Şimdi bir bakalım kutularda neler var neler yok bir görelim. Şurada kasamız görüldüğü gibi. Evet arkadaşlar, güç kaynağımızı görüyorsunuz. H X bin iki yüz wattlık güç kaynağımız bu. Ee, görüldüğü gibi güzel bir performans veriyor arkadaşlar. Kasanın güç kaynağı e, görüldüğü gibi. Eğer düşük bir wattlı e, güç kaynağı alırsanız arkadaşlar biraz sıkıntı olabilir oyun e, çalıştırırken. Bu yüzden önemli güç kaynağı. Evet, geldik arkadaşlar ekran kartına. Gaming Pro iki bin yetmiş ekran kartını görüyorsunuz. R T X e, mükemmel bir ekran kartı arkadaşlar. Her oyunu açıyor. Böyle güzel bir ekran kartıyla da oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar Gaming Pro Carbon Wi-Fi M P X X beş yüz yetmiş arkadaşlar, Ryzen A M D. Mükemmel arkadaşlar, bu da görüldüğü gibi. Ee, sonra arkadaşlar geldik arkadaşlar ve, ve Ryzen A M D işlemcisi.
işlemcisi mükemmel arkadaşlar. Ryzen dokuz arkadaşlar bu da. Görüldüğü gibi. Arkadaşlar burada da e, Emir'in bilgisayarı. Bunda da Emir oynuyor. E, ekipmanlarımızı gösterecek demiştik. E, şimdi ekipmanlarımızı bir gösterelim. Emir'in bilgisayarında neler var neler yok. Bir bakalım. Emir'in bilgisayarı Emir Çağlar H D'nin. Burada da görüldüğü gibi arkadaşlar e, GeForce G T X dokuz yüz altmış M ekran kartı falan var. i yedi işlemci. Bu da bir e, laptop. Emir'in bilgisayarı arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Ekipmanlarımızı gösteren bir video oldu arkadaşlar. Küçük bir oda vlogumuzu gösterdik şöyle. E, odamızda neler var neler yok gösterdik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Tabii ki e, bu ekipmanları almak çok zor arkadaşlar. Maddi anlamda çok sıkıntı çektik. Bize destek olmak isterseniz arkadaşlar üyelik kısmından veya ByNoGame destekle kısmından da bizleri desteklerseniz seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.